F çift fonksiyon ise tek dereceli terim olmaması lazım. X küplü terim tek dereceli. Bu terimin yok olması için katsayısının 0 olması gerekir. Demek ki a'nın 4 olması gerekiyor ki 4 eksi 4 0 olsun. Çift dereceli terim, bu da tek dereceli terim. Kuvvetimiz 1. Yine bunun da 0 olması lazım. O zaman b'nin eksi 2 olması lazım. Yani a4, b eksi 2 olduğunda bu terim gitti. Bu terim gitti. Çift dereceli terim kaldı ve fonksiyonumuz da çift oldu. A'yı 4, b'yi de eksi 2 bulduğumuz için fonksiyonumuz 4'ten 2 çıkardık. 2x kare. Peki bizden ne isteniyor? Bizden istenen a artı 2b eksi 1. A 4'tü. 2b eksi 4. Bunlar gitti. Demek ki f eksi 1 isteniyor. Eksi 1'in karesi 1. 2 ile çarparsak istenen 2. F çift fonksiyon, tek dereceli terimlerin olmaması gerekiyor. Yani katsayısı 0 olacak. Katsayının 0 olması için de a 5 olmalı. Bu da tek dereceli terim, x'in kuvveti 1, b'nin eksi 3 olması gerekir ki burası da 0 olsun. A5, b eksi 3 ise bir eksi de burada var. Burası artı 3 oluyor. Yani 8 yaptı. O halde fx eksimiz de var. Eksi 8x kare oldu. Çünkü bu terimleri biz yok ettik. Peki bizden ne isteniyor? F A artı B isteniyor. A5, B eksi 3'tü. Demek ki bizden F2 isteniyor. 2'nin karesi 4. 4 ile eksi 8'i çarparsak cevap eksi 32. Hangileri çift fonksiyondur denmiş. X gördüğümüz yere eksi x yazalım. Kuralın değişmemesi gerekiyor. Mutlak değer eksi x ve eksi x'in karesi mutlak değer eksiği yok eder. Mutlak değer x'e eşit yine. Yine karede eksiği yok edeceği için bakın kural değişmedi. Mutlak değer x eksi x kare yine mutlak değer x eksi x kare. Demek ki A şıkkındaki fonksiyon çift. B şıkkına bakalım. Yine eksi x yazıyoruz. X yerine eksi x yazıyoruz ancak bir değişmiyor. Mutlak değer içinde x artı 1 ile mutlak değer içinde eksi x artı 1 eşit değil. Demek ki B şıkkındaki fonksiyon çift değil. C şıkkındayız. Eksi x yazıyoruz. Eksi x üzeri 100. Eksi x üzeri 98. Artı 2. Çift üs eksi yok eder. X üzeri 100. Yine çift üs eksiği atabiliriz. Evet, görüldüğü gibi kural değişmedi. Demek ki C şıkkındaki hx fonksiyonu da çift.
Buradaki grafik parçasına baktığımızda bu fx grafiğinin bir parçası olsun. Bakın yukarıya doğru gidiyor. Yani fx artıyor. Şurası x1. Bunun görüntüsü de y1 olsun. Yani fx1 y1. Burası x2, burası da y2 olsun. x2 x1'den büyük. Bunların görüntülerine baktığımızda da y2 de y1'den büyük. Yani fx2 fx1'den büyük. X'ler artarken fx'ler yani y'ler de artıyor. Bu bize fonksiyonun bu aralıkta artan olduğunu gösterir. X1, x2 aralığında fx artan. Şimdi buradaki grafiğe baktığımızda burada da artıyor. Yani bükümü farklı. Bakın burada da artarken, burada artarken bu grafikte yukarı doğru gidiyor fx sağa doğru ilerleyince. Burada da fx artıyor. Bu da başka bir artış grafiği. Şimdi geldik azalmalara. Burası x1, görüntüsü de y1 olsun. Burası x2, burası da x2'nin görüntüsü y2 olsun. Bakın x artarken bu sefer y'ler azalıyor. Y buradan şuraya düşüyor. Yani x1, x2 aralığında fx azalandır. Azalanlığı sağa doğru gidince grafiğin aşağı doğru gitmesinden de anlıyoruz. Bu da azalan grafiğin başka bir versiyonu. Burada da fx azalan. Evet, fonksiyon grafiğine baktığımızda bakın şuraya kadar, şu noktaya kadar, eksi 1'in hizasına kadar fonksiyon artıyor. Yukarı doğru gidiyor. Yani eksi sonsuzdan eksi 1'e artıyor. Sonsuzları dahil edemiyoruz. Eksi 1'i dahil edebiliriz. Yani dahil etmesek de doğru. Eksi sonsuzdan eksi 1 açık aralığına kadar da artıyor. Sonra bakın x eksenine paralel gidiyor. Yani fonksiyonun değerinde bir değişme yok. Hatta değere k dersek burada da k, burada da k, burada da k. Yani bütün buradaki eksi 1 2 aralığındaki x değerlerine karşılık fonksiyonun aldığı değer k. Yani eksi 1'den 2'ye kadar ne artıyor ne azalıyor. Yine eksi 1 ve 2'yi de dahil edebiliriz. Burada fonksiyon sabit. Artma veya azalma yok. 2'den sonra bakın fonksiyon değeri azalmaya başlıyor ve bu böyle ok olduğuna göre sonsuza kadar gidiyor. Demek ki 2'den sonra fonksiyon azalan. Bunu da 2 sonsuz aralığı olarak ifade edebiliriz. Burada da azalan. Fonksiyon eksi 3'ün hizasına gelene kadar, bu noktaya kadar azalıyor. Dolayısıyla eksi sonsuz eksi 3 aralığında azalan. Bu noktadan sonra artmaya başlıyor ta ki 1'in hizasına gelene kadar. O halde eksi 3'ten 1'e kadar fonksiyon artan.
Daha sonra dümdüz gidiyor x eksenine paralel olarak, yani değeri değişmiyor. Değerine t desek şu noktada da t, burada da t, burada da t, 4'e kadar hep t değerini alıyor. Fonksiyon sabit. 1'den 4'e kadar sabit. 4'ten sonra azalmaya başlıyor ve bu şekilde devam ediyor. Yani 4 sonsuz aralığında azalan.